Algoritma yavaşlaması, açığa satış yasağı, likidite senedi ihracı. Piyasalar için önlem üstüne önlem alınıyor. Piyasalarda olası sert kayıpların önüne geçilmesi için Borsa İstanbul Sermaye Piyasası Kurulu ve Merkez Bankası bir dizi önlem hayata geçirdi. Sermaye Piyasası Kurulu piyasada istikrarı korumak için açığa satış işlemlerinin yasaklanmasına karar verdi. Açığa satış genellikle piyasa fiyatlarının düşeceği beklentisiyle yapılabiliyor. Ancak satış yatırımcılar için riskli bir işlem olarak tanımlanabilir. Çünkü fiyatlar yükseldiğinde potansiyel zarar anlamına da gelebiliyor. BIST yönetimi özellikle algoritmik fonların işlem hızlarını yavaşlatacak bir tedbiri de devreye aldı. Bu işlemler bilgisayar programları ve matematiksel modeller kullanarak yapılan otomatik ticaret işletmeleri olarak nitelendiriliyor ve genellikle yüksek hızda ve çok sayıda işlem gerçekleştirerek piyasa koşullarına hızlı tepki veriyor. Algoritmik ticaretin sınırlandırılması, olası bir piyasa manipülasyonunu engelleme ve volatiliteyi dengeleme hedefi taşıyor. Merkez Bankası da bu adımların üzerine 50 milyar TL'lik 30 gün vadeli likidite senedi ihracı için ihale açtı. Söz konusu ihale ihracı şirketlerin nakit ihtiyacını karşılamak amacıyla kısa vadeli borçlanma aracı olarak yatırımcılara satılıyor. Senetler düşük riskli ve kısa vadeli yatırım araçları olarak ayrılıyor. Şirketin senetleri satarak kaynak sağlaması hedeflenirken vade sonunda da ana parayla faiz ödemesi yapılıyor.